Onlar gittiler. Yalnız bir yemin kaldı aramızda. Ben şimdi bu yanda kasılmış çıplak bir kurşun gibiyim namluda. Onlar gittiler. Topraktan bir işaret taşıyarak alınlarında. Ben şimdi bu yanda gerilmiş bir an gibiyim doğumla ölüm arasına. Onlar gittiler. Gelen zamandan bir haber gibiydiler. Ben şimdi bu yanda içilmiş bir and için bekleyenim, kurulmuş saat gibi. Onlar gittiler. Giderken bir muştu gibiydiler.